Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Gamer. Bugün sizinle beraber Survival'ın ilk bölümünü çekiyoruz. Arkadaşlar bu benim ilk Minecraft videom olduğu için lütfen aşağıdan kanalıma abone ve like atar mısın? Lütfen. Abone olursan çok çok sevinirim. Arkadaşlar ben bir 100 abonede Facecam'i açacağım. Facecam'i TikTok hesabımdan bilenler vardır ama ben TikTok hesabını yaş sınırı nedeniyle kapatıldı. Yani çok az kişi gördü. Yani görmeyenler de var. Görmek istiyorsanız 100 abone olmamız lazım. 100 abone olursak Facecam'i açacağız. Hazırsanız Survival'ımıza başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi Survival'ımıza başladık. Ya çok noobum ya. Dağları hiç sevmiyorum biliyor musunuz? Dağlarda hep böyle kalmalı gibi şeyler oluyor. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi artık ağaç kırarken her zaman bir sözümüz oluyor. Lütfen kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ben bu ağacı sizin abonelerinizle kırmaya çalışıyorum. Lütfen abone olmayı unutmayın. Hadi ben bunu kırana kadar abone olun. 10. Hadi 10'a kadar sayayım, 10'a kadar abone olun. <laughs> 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Abone oldunuz mu? Hepinizden teşekkür ederim. Şimdi hazırsanız bu odunları çevirelim artık ya. <laughs> Hop, crafting table yapalım. Çubuk. Bunlara da kılıç yapalım. Bir tane kazma. Fazla oduna gerek yok kardeşim. Ben bir tane de odun kırıp balta da yapacağım. Sadece bir tane odunu gerekli. Bizim amacımız bu oyunu bitirmeye çalışmak. Tamam. Şimdi balta yapacağım. Çubuk, çubuktan balta. Başka ne yapabiliyorum? Çapa yapabilirim. Yani çapayı da ya da gerek yok ya. Ben bunu yapacağım. Evimizi yapacağız daha. Evet, bunu kıralım. Arkadaşlar ilerleyen videolarda zengin fakir videoları da çekeceğiz böyle. Ne bileyim. Öyle videolar da çekeriz yani. Yani güzel videolar beklersiniz benden. İlk başta bir hayvan öldüreyim. Uf ya, canımız gitti ama. Gel buraya domuzcuk. Gel gel. Gel buraya. Gelsene ya, kaçma. Hop, öldü. XP de kazandık bu arada, ne güzel. Gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ilerleyen videolarımda kardeşimi de alacağım. Kardeşim gelmesini istiyorsanız bu videoya en az 200 like gelsin. Yani 200 like gelirse yaparım böyle bir şey. <laughs> Let's go. Boom. Arkadaşlar şimdi ben biraz azıcık gelişip geliyorum. Ben gelişene kadar da siz de bir abone olun yani.
Evet arkadaşlar, ben bayağı bir geliştim şimdi. Size göstereceğim üstümde ne var. 64 tane fırın yaptım mallık yaparak. Ya canım sıkıldı, ne yapayım, aşırı var. Yani envanterim doldu taştan. Ben de gittim 64 tane fırın yaptım. Bu arada size nasıl geliştiğimi de söyleyeyim. Nasıl olmuşum, demir zırh. Taşlarım da var. Şimdi gideceğiz kendimize, ne yapalım acaba? Köy bulacağız valla. Açlığımız da gitti ya. Yemeğimi yemiştim ben. Gidelim kendimize bir ev yapalım bence. Bir de ev yapana kadar videoyu bir hızlandırayım azıcık. İlk başta yer bulalım. Gel bakalım sen. Evet arkadaşlar, ben şimdi ev yapmaya gideceğim. Ben de videoyu burada hızlandırayım. Arkadaşlar o oyunu oynarken böyle bir ekran çıktı. <laughs> Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Olanlar oldu. Taşım bitti. Keşke 64 tane fırın yapmasaydım. Ben azıcık taş kırıp geleceğim. Arkadaşlar bu arada açlığımız bayağı bir gitti. Ama biz yine devam ediyoruz. Arkadaşlar bu kadar yeter. Var o kadar fırın yapmışım, onlarla çıkalım.
Çıktım arkadaşlar. Evim nerede? Lan. Evim nerede? Arkadaşlar ben evimi aramaya gidiyorum. He, arkadaşlar evimi buldum sonunda. Alalım envanterden. Evet arkadaşlar, çatıyı yaptım şimdi. Buraya fırınları koyacağım. Belki lazım olur. Bomboş kullanıyorum. Buraya bir tane bu. Evet, sırada kapı var. Bir de burası aşırı karanlık. Onu da ayarlayacağım. Evet arkadaşlar, bu arada ben kardeşimin video gelmesi için 150 abone istiyordum. Ya 200 dedim ama boşver ya, ben azıcık azaltalım. Evet, azıcık kırdım. Evet, bunlar da gerekiyor yani. Bayağı bir yaptım. Bunlarla da şimdi kapı yapalım. Evet arkadaşlar, yine internet yüzünden reklam çıktı. Biz de reklamı video durdurarak aldık. Evet arkadaşlar, şimdi 7 dakika survival'ımızın sonuna geldik. Lütfen kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Bu arada survival'ın ikinci bölümünü de çekeceğim. Ama onun için bir 200 like gerekiyor yani. Like'ları abanın. Yani gelin böyle vurun böyle. Mesela bu like butonu diyelim. Hop. Abi burada yanlışlıkla taş koydum. <laughs> Evet arkadaşlar, lütfen beğenileri 200 olursa bunun ikinci bölümünü çekeceğim. Görüşürüz. Bay bay.